Allah niçin yardım etmiyor? Bundan yardıma daha muhtaç olduğumuz bir an olabilir mi? Şimdi içerisinde Rasullerin de olduğu topluluklarla alakalı bir örnek var. Bakara suresinin 214. ayetinde. Em hasibtum en tedhulul cennete, yani sizler cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Böyle mi düşünüyorsunuz? Velemmâ ye'tiküm meselul lezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin başlarına gelenlerin sizin başınıza gelmeden siz cennete gireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Messetümül be'sâ'ü ve'd-darra. Onlar o kadar büyük sıkıntılar, o kadar ciddi yoksunluklar yaşadılar ki ve zülzilü ve çok sarsıldılar. Hatta yekûler rasûlü vellezine âmenû ma'ahu metâ nasrullah. Hatta öyle aşamaya geldiler ki içlerindeki Rasul ve mümin olanlar, o Resulün etrafında kenetlenmiş o müminler en sonunda ne dediler? Yani Allah'ın yardımı ne zaman? Şimdi etmeyecekse ne zaman edecek? Artık bittik, bunaldık. O aşamaya geliyor. Bunun üzerine Allah-u Teala diyor ki Ela inne nasrallahi karib. Yani hiç şüpheniz olmasın, Allah'ın yardımı yakındır. Dolayısıyla Allah'ın yardımı mutlak olacak tabii ama biz üzerimize düşenleri yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Bu konuda emin miyiz? Eminiz diyelim. O zaman da yine bunun vakti saatini belirleyecek olan Allah'tır. Yani biz artık tükendik dediğimiz an Allah'ın ölçüsüyle bizimki aynı olmayabilir. Dolayısıyla buna karar verecek olan bütünüyle Allah-u Teala'dır. Biz bugün elimizden geleni yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Bunun hesaplarını yapmamız lazım. Yoksa Allah'ın yardımının ne zaman geleceğine dair tahminlerde bulunma gibi bir lüksümüz, bir görevimiz yok. Sadece tek bir görevimiz var. İşte biz kendimizden emin miyiz, değil miyiz? Onun peşinde olmamız lazım. Gerisini zaten Allah onun uygun gördüğü zaman ve zeminde yapacaktır.